Ben izliyorum şu an. Siktir edin. Ben konuşmuyorum. Lan ne yapıyorsun? Delirttin lan beni! Kediyi bir kere de öpebilir misin? Gelirse öperim. Geldi lan. Senin kız arkadaşın bundan sonra benim yarim. Adam büyü yaptı amına koyayım. Dur dur şaka yapıyordum.
YouTube'daki herkese merhabalar. Bu kanala abone olmayan, baştan like atmayan herkesin abone koyayım.
Kedi sahiplendim abim, aynı Şimo'ya benziyor. Hadi ya. Şimon be. Oy. Günahsız ya. Benim de Şimo'ya benzeyen kedim var. Yavru üç dört ay önce doğdu. İsmini Şimşek koydum. Aga be. Helal lan. Şimo'mu çok özlüyorum bazen. Vallahi bak. Şimo değişik karakterde bir kediydi ya. Bu mesela Keko, anladın mı? Yatıyor böyle, göbeğini açıyor. Çok tatlı, öp sev. Ama Şimo şerefsizdi. Puştu yani. Hani böyle göz göze geldiğinde plan yapıyordu göt veren. Diyordu ki ben şuradan bunu devireyim, oradan da buna çaktım mı bu delirir diyordu. Toksikliyordu. Ama böyle birazcık yaşı ilerleyince buraya oturup yatar oldu, hatırlarsınız. Bütün yayın burada izliyordu lan bedavadan. Ya Şimo'nun nasıl öldüğünü boş verin ya valla. Boş verin. Neyse. Ee, bizim Tospik gitsin. Kedi falan sahiplenmeyeceğim. Bana yazanlar oluyor. Abi bak kedi sahiplen, onun şeyini özlemini giderir falan. Yok abi diyorum. Sağ ol, Allah razı olsun. Adamı üzmeyin. Yok oğlum, hayvan kaybına alışığım yani. Mesela Tiny öldüğü zaman da aşırı derinden yaşamıştım onu. on dört on beş yaşında köpeğimiz düşün yani. Ailenin bir bireyi, ferdi. Da işte böyle yaş ilerledikçe artık işte egzotik hayvanların ölüyor. Bes iki sene üç sene öpüp kokladığım faren ölüyor falan filan derken ölüme alışmak değil de mücadele etmeye alışıyorsun ya. Diyorsun ki tamam geçecek diyorsun. O yüzden bana böyle şey triplerine girme yani. Şimo'yu attığım zaman böyle aman niye atıyorsunuz, bana niye hatırlatıyorsunuz? Hatırlayalım, ne güzel. Hayvan kaybı zor, zaman alışıyorsun, doğru yaşayan bilir. Ama çok zor ya. Bazen Instagram'da denk geliyorum mesaj atanları. Şimo'nun ölümüyle veya Tiny'nin ölümüyle nasıl baş ettin? Hani ben de dün kedimi kaybettim. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece ağlıyorum. Çok kötüyüm falan yazanlar oluyor. Denk geldiğimi açıp cevap veriyorum falan. Diyorum oğlum kardeşim acını yaşayacaksın. Bu kadar acını bastırmaya çalışma. Ağlayacaksın, üzüleceksin, atlatacaksın. Abi benim köpeğim vardı, çok seviyordum. beş yıl boyunca hayatını en güzel şekilde geçirdi. Bir ay önce tırın altında ezildi. Çok üzülüp ağlamıştım. O acıyı biliyorum. Allah yaşatmasın. Evlat acısı gibi. Vallahi öyle. Acılar yaşantı olduğu için acıtır zaten. Abi benim yedi senelik kedim öldü. Evde eksiklik vardı. Belki gider diye yeni kedi sahiplenme olmuyor öyle. Olur da yani alışman lazım.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.